18 Ağustos 2021 Serdar Ali Çelikler, Habertürk. Fener'e en çok lazım olan şey beceri. Fenerbahçe, Ali Koç'un ilk yılında Benfica karşısındaki ilk Avrupa Kupası maçına Santrafor'da Alper Potuk ile çıkmıştı. 4. yılında yarınki Avrupa maçına Samatta ile dahi çıkılamıyor. FFP gereği Samatta listeye yazılamadı deniyor. Şimdi durum şu. Sattığın kadar alabilirsin FFP kuralı gereği Samatta da Kim Ji de UEFA listesine yazılamadı. Samatta biliyorsunuz 6 milyon euroluk satın alma zorunluluğu bu sene devreye girdi. Dolayısıyla yeni alınan isim sayılıyor. Kulüp şu ana kadar Frey ve Ademi'yi sattı. O ikisinden toplam 2 milyon euro geldi. Bu rakam Burak Kapacak'ın bonservis bedeli olan 1.3 milyon euroyu karşılardı. Burak Kapacak neden UEFA listesine yazılamadı bilemiyorum. Hoca tercihi de olacağını sanmıyorum. Belki başka bir oyuncuya ödenmesi gereken bir başka bedele harcandı. Fenerbahçe Helsinki'yi eleyebilirse 2 Eylül'de gruplar için liste vermek zorunda. Yani ne yapıp edip 2 Eylül'e kadar satış yapmak zorunda kulüp. Ozan demeyin çünkü bu yıl için Ozan kiralık gidecek. Satın alma opsiyonu seneye devreye girecek. O zaman ne olacak? Şu ana kadar canlı cash on the table teklif alan 3 isim var. Altay, Szalai ve Pelkas. Sürpriz satışlar gerçekleşmezse, ki öyle bir görüntü yok, bence bu isimlerden Pelkas satılmaya en yakın isim. Pelkas 10 milyon euroya satıldı diyelim. 6 milyon euroluk Samatta'da 2,5'luk Kim de eklenebilir o zaman UEFA listesine. Başka birini daha satıp santrafor, sol kenar ve 8 numara alabilirsin. Bu sattığın kadar al işini bizim TFF limiti ile ilgisi yok. Token'dan gelen paranın 3'te 1'i bir takım sponsorluklardan gelen gelirin 3'te 1'i ve giden oyunculardan boşalan ücretler limite eklenebildiğinden Burak lisansa yazılabilir. Ama Kimci'ye lisans için ya ayrılık ya da yeni satış lazım. Bu şartlar altında Samatta 4-5 milyon eurolar teklif almazsa, ki şu ana kadar yok, bence takımda kalır maalesef. Santrafor transferi ne durumda diye soran arkadaşlar işe bu yazdıklarım penceresinden bakabilir. Bu şartlarda transfer ya bonservissiz elde kalmışlardan olur ya da kiralık çözümler ile alabilir. Bu sene kiralık, seneye zorunlu satın alma gibi işlerle ancak transfer yapılabilir. İşin yanisi şu. Önce satış, gönderme ve limit açma, sonra almak için çözüm geliştirme. İki türlü beceri lazım yani. O beceri var mı? Bakacağız.
19 Ağustos 2021 Mehmet Demirkol, Fanatik. Fırtına oyunu değiştirir. Avcı ve Mourinho'nun öncelikli hedefleri lig. Ancak Mourinho'nun daha yolun başında favori görüldüğü bir turda elenmesi ve Avrupa dışında kalmasının yapacağı etki çok daha büyük olur. Dolayısıyla bu onun için herhangi bir konferans ligi maçından daha önemli. Turu isteyecektir. Avcı için ise tur çok önemli ama Roma'ya karşı başa baş bir mücadele de üzmez. Savunmada açıklar verildi. Trabzonspor'un öndeki Bakasetas, Hamşik, Gervinho, Nwakaeme, Djaniny beşlisi CV ve form durumları hesaba katıldığında an itibarıyla belki de ligin en kaliteli ön ekibi. Malatya deplasmanında ortaya koydukları hücum şablonu çeşitliliği etkileyici. Özellikle Gervinho'nun neredeyse en iyi zamanları seviyesinde olduğunu görmek sevindirici oldu. Ancak hem savunma kanatlarının zaman zaman kopuk kalmaları hem de Berat'ın üzerine aşırı yük binmesi sebebiyle açıklarda verdiler. Mkhitaryan'a dikkat! Özellikle rakibin hızlı yön değiştirmelerinde tek ayak üzerinde yakalanabildikleri görüldü. Rakip hızla oyunun yönünü değiştirdiğinde hem derinlik hem de daralmalarda ciddi kopukluklar görüldü. Adem'in kanat stoper arasında nasıl rahat hareket edebildiğini gördük. Şimdi karşıda hem savunmayı görece daha iyi yapan hem de daha hızlı yön değiştirebilen bir rakip ve Mkhitaryan gibi hızlı ve alanı gözü kapalı okuyabilen bir lideri ve hızlı kanat oyuncuları var. Trabzonspor'un kalitesi var. Avcı'nın bu silahlara karşı oyuncuları değil, oyunu değiştireceğini düşünüyorum. Özellikle Bakasetas ve Hamşik'e savunma yönünde ekstra görevler düşecek. 3 günde bir zorlu maçların sonundan gerçekten en zorluyla karşı karşıyayız. Trabzonspor'da buna yetecek kalite var. 20 Ağustos 2021 Mehmet Demirkol, Fanatik. Umarım ilk dönemin fragmanı değildir. Genç Muhammed'in attığı olağanüstü gol sonrası formasında öpmek için arma araması. Geceyi bundan daha iyi anlatan bir fotoğraf olamaz herhalde. Dün gece Fenerbahçe armasız ve santroforsuzdu. Puma hep bu tip yeniliklerin peşindedir. Kamerun'a kolsuz forma yapmışlardı, hatırlarsınız. Ama FIFA'nın o zaman yaptığı gibi yok olmaz da diyebilirsiniz. Santrofor da bir çarşamba gelir herhalde. Bundan 10 yıl evvel takımlarımızın elini kolunu sallayarak elediği bu seviye rakiplere karşı çektiğimiz zorluk ne kadar gerilediğimizi anlatıyor. Dün sorun üçlü değildi. Baştan söyleyeyim. Sorun hızlı oynayıp boşluk aramaya çalıştığında hatların kopması. Kaptırılan toplarda verilen açıkların yarattığı tedirginlik. Bu yüzden yavaş ve 3. bölgeye geçerken risk almadan rakibin yerleşmesine izin veriliyor. Halbuki üçlü orta saha ve hücumda fazla olmak için tercih edilir. Savunma merkezinde ikili değil, doğru kaymalarla tekli kalabilme şansı verir. İki kanattan İki kanattaki ayağı iyi stoperleri, burada bu konuda ben oluyorum, hücuma katabilirsiniz. Ancak takım Zayt ve İrfan dışında tedirginlik sebebiyle bu hızlı çoğalmaları yapamıyor. Bunu aşmak lazım. Ve sakatlıklar. Umarım bu kas sakatlıkları ilk Pereira döneminde yaşananların bir geniş fragmanı değildir. Dünkü kayıplar büyük. Son olarak sevgili Sosa, o son serbest vuruşu 16 yaşındaki Arda'ya bırakmak gerekmez miydi? Bütün maç yürümüşken en azından bir pozitif iş yapabilirdin değil mi?